Tren istasyonu markete geldik. Bakalım şimdi neler varmış burada, neler.
แลกรัน1,000แลกตุ้ง1,000เพราะฉะนั้นเงินไม่ผิดก็เลยสบายใจว่าไม่ได้ทอนผิด
Böyle. Buraları hep böyle hediyelik eşya dolu. Şapkalar. Tren buradan tam ortasından geçiyor. Bakın raylar yerde. Tren gelirken bunların tabii hepsi toplanıyor. Sağa sola. Tren geçtikten sonra hemen gene anında açılıyor.
กล้วยไข่ซื้อมาแล้ว
Yani 10-15 saniyelik bir iş.
ไม่อย่างนั้นมันดังไปนานแล้วมันต้อง เองเอามาเป็นศิลปินเดี่ยวออกกินแล้วบอกนะถึงจะตอนนี้
เที่ยงไว้กินเหรอ
Böyle burada oturup böyle treni bekleyebiliyoruz. Mangustinler böyle kilosu 150. Durian meyvesi. Burada kokonatlar taze taze 45. Yani gördüğünüz sayıyı Türk lirası vurunca aşağı yukarı 25 lira, 60 lira mango. Bunlar elma gibi bir şey böyle 100. Bunların kilosu tabii 50. Direkt de hayattan bayağı memnun görünüyor. Bakkal dükkanları. Evde bir şey unuttuysanız trenle geçerken direkt siparişini verebiliyorsun. Burada balıklar. Taze taze balıklar.
Kita keluar kali ya.
Sarı pamelolar. Yok, kedi satılık değil ha, ona göre. Bunun fiyatı kaç? Ha? Kedi. Kedi, bunun fiyatı kaça? How much it cost? <laughs> Kedi de satılıkmış. Dragon fruit'ler 50, elma 10, ufak çilek paket 25, mandalin 65, 50'ye var.
Böyle kırmızı soğanlı, kabaktı, domatesli. Burada Thai box şeyleri, tişörtleri, şortları rengarenk. Harika çocuklar için. Bunlar büyüklere.
Sen 11.20'de geçiyormuş.
Öyle, öyledir aşağı yukarı.
Oradan bu istikamete dedi çocuk.
Bu taraftan geliyor.
Oradan şöyle gelecekmiş.
En iyisi kahve bu bir tane şeyde bulup kahvede oturup buradan görmek. Pazarı bir gezelim de. <laughs> Kokonatlar. Evet. Çekmeyelim bir tane. Ha? Bak. Bu makine de güzelmiş yani. Nikon.
Valla prime lens'i taktım.
Hı.
Kalmıyorsun orada.
Balıklar. Evet. Burada soğutuyor. Çalkalıyor böyle. Buzun içine koymuş. Güzel icat. Bu akşamki çorba için tüm sebzeler şeyler hazır burada. Etler de böyle açıkta satılıyor. Kıymasıydı, şeyiydi. Orada tezgahında etleri hazır hazır kesiyor kız. Burada bir kasap daha. Ciğerler miyerler doğranıyor.
他这里有卖弟弟哎，他这里有卖弟弟哎。
Burada tavuk ayakları. Tavuk ayakları. Canlı balıklar böyle.
Canlı canlı bakın böyle oynuyor. Burası bayağı kalabalık olmaya başladı ha. Bir an evvel yer bulup oturmalı.